Fırtınadan önceki sessizlik, gözlerimde uykulu bir güzellik. Görüyorsun ne kadar sakinim. Yarın neler olacak ben bilirim. Patlamaya hazır volkanım. Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü görmüyor, yangın var. Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü görmüyor, yangın var.
Orta geldi ceza alanı içine. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Özgür Nasuh hem kendisinin hem takımının ikinci golünü attı. Mükemmel bir gol.
Serkan offside'deydi, atmadı. Mehmet'in pası. Şimdi ceza alanı içine girdi Kasım. Top hala Kasım'da. Ortası kaleci, dönen top Mehmet Deliorman ve gol! Mehmet Deliorman henüz daha 3. dakikada Adana Demirspor'u 1-0 öne geçiriyor. Eliyle tutamaz. Ramazan presini sürdürüyor. Kale boş. Ramazan sıyrıldı Oğuzhan'dan. Ramazan'ın vuruşu ve top ağlarda. Ramazan skoru 2-0 yapıyor.
Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü görmüyor, yangın var. Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü Görmüyor, yangın var. Fırtınadan önceki sessizliğe kanıp da yanma. Geliyorum işte dört nala. Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü görmüyor, yangın var. Şimşekler çaktırdım, korksunlar artık benden, geliyorum. Toz duman her yer, göz gözü görmüyor, yangın var.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Alanya'yı 5 Ocak'ta devireceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Her şey senin uğruna, kartallar boyu borcu. Her şey senin uğruna, kartallar boyu borcu. Şampiyon olacaksın, başka yolu yok bunun. Şampiyon olacaksın, başka yolu yok bunun.